Bir öğrenci 3 günde çözmesi gereken soruların diyor. 3 gün olduğu için birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün diye yazdım. Birinci gün 1 bölü 3'ünü, yani soru 3'e bölünecek. İkinci gün 1 bölü 4'ünü, aynı zamanda 4'e de bölünecek. Üçüncü gün ise 150 tanesini. Burası direkt 150'ymiş. Hem 3'e hem 4'e bölünecek. O zaman soruya ben 12x diyorum. Birinci gün 1 bölü 3'üydü. 12x'i 3'e bölersem 4x yapacaktır. İkinci gün 1 bölü 4'ünü diyor. 12x'i 4'e bölersem 3x yapacaktır. Yani ben her gün çözdüğüm soru sayılarını buldum. Bitirmiş. Bunların toplamı bütün sorulara eşit olmalı. 7x artı 150 eşittir 12x. 7x'i karşı tarafa atarsam 150 eşittir 12x'ten 7x çıktı. 5x, 5'e bölersem 150'yi x buradan 30 gelecektir. Buna göre bu öğrenci 3 günde toplam kaç soru çözmüştür diyor. Ben soru sayısını 12x demiştim. 30'un 12 katı 360 yapacak.